Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sadece Togg kullanıcılarına seslenmek istiyorum. Yani Togg almaya karar vermiş, Togg almış ve kullanan kişiler lütfen beni dikkatle dinlesinler. Arkadaşlar, araçlarımızla belli sorunlarımız var, belli sıkıntılar yaşıyoruz. Biz bunları çözüyoruz, çözemiyoruz. Ee, kimimiz arabamızdan çok memnunuz, kimimiz daha az memnunuz, kimimiz e, öve öve yere göğe sığdıramıyoruz. Gerçekten güzel bir araba. Bu başka bir konu ama benim bugün değineceğim konu çok farklı arkadaşlar. Eğer Togg kullanan biriyseniz, Togg kullanan, kullanan bir şoförseniz lütfen arkadaşlar trafik kurallarına herkesin uyduğundan, diğer önceki arabalarınızı kullanırken ki uyduğunuzdan daha fazla uyun. Çünkü biz aslında burada bir Togg kullanmakla kalmıyor, bir nevi bir misyonla yüklenmiş oluyoruz. Nedir bu misyonumuz derseniz, yerli ve milli araba almaya karar vermiş kişi, siyasi boyutu ne olursa olsun bunların hepsini bir kenara bırakıp e, milli aracımızın gelişmesine katkıda bulunmaya gönüllü olmuş kişidir aslında. Biz bu kadar parayı verip daha farklı arabalar da alabilirdik. Hepimiz daha lüks arabaları da alabilecek konumda da olabilirdik belki. Kimimiz belki buna kıt kanaat ulaştı ama birçoğu arkadaşımdakilerde görüyorum. Herkes daha lüks arabaları zaten alabilecek konumdalar. Ee, daha lüksten kastım markası oturmuş, belli yıllar, yıllardır bize e, araba üretmiş, hizmet ağını ve yedek parça problemini çözmüş firmalardan bahsediyorum. Bu arabaları belki de onları satıp biz Togg'u satın aldık. Dolayısıyla öyle bir misyonla yüklendik ki trafikte yapacağımız bütün hatalar tüm yerli otomobil kullanıcılarına bir şekilde yafta yapıştırılıyor arkadaşlar. Buna müsaade etmeyelim. Lütfen daha kibar kullanalım, daha nazik kullanalım. İnsanlara karşı, hayvanlara karşı, diğer canlılara karşı daha saygılı olalım. Ve aracımızı kullanırken trafik işaretlerine mutlaka uyalım. İnsanız, ufak tefek hatalar yapabiliyoruz. Sinyal vermeyi unutup döndüğüm zamanlar oluyor. E, inan kendi kendime hayıflanıp duruyorum. Ben neden bunu yapmadım? Yani belki etrafımda sağda solda hiç kimse yoktu ama ben yine de bu hatayı nasıl yaptım diyorum yani. Ee, özellikle Togg kullanırken buna daha çok dikkat ediyorum. Çünkü bu arabanın üzerinde yaptığınız en ufak bir hatanız bile, insancıl bir hatanız bile, belki hiç kimseye zarar dokunmayan bir hatanın bile arkadaşlar yaftası çok kolay yapıştırılıyor. Lütfen bu misyona sahip olalım. Togg kullanan arkadaşlarım daha dikkatli bir şekilde, daha özverili bir şekilde hata yapmadan araçlarını kullansınlar. Yayayı gördüğünüzde yolunuzu verin. Yaya yolunda olmaları gerekmiyor. Onlara da ayrı bir saygı duyalım. Daha fazlasını yapalım. Olması gerekenden bir tık fazlasını yapalım diyorum. Ben kendim şahsen arabamı kullanırken böyle şeylere çok dikkat ediyorum. Ee, sadece dediğim gibi yüklendiğimiz misyonla Ee, Biz bu arabalarda oluşan hataları Togg yetkililerine ileteceğiz. Biz bir denek gibi bu arabaları deneyeceğiz, kullanacağız. Hatalar göreceğiz, olumsuzluklar göreceğiz. Ve bu hata ve olumsuzlukların sonunda arkadaşlar bu araçlar daha da geliştirilecek ve bizden sonraki nesiller, bizim çocuklarımız, torunlarımız bu arabalara keyifle binecek arkadaşlar. Evet, söylemek istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.